Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Faruk Faruk Karadaş kanalından Faruk yirmi bir ile Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Alem Kulübümüz yirmi beş üye oldu. Siz de katılabilirsiniz. Hazır verdi. Ben de bir karakter seçip hazır vereyim. mister P seçeyim. Başladık. Bu arada Faruk Karadaş yirmi bir ka- Faruk Karadaş kanalına da abone olup like atabilirsiniz. Atarsanız sevinirim. Pro. Aa canım az. Oo, Colt geldi. Colt babanla gel. üç, iki, bir, sıfır ve Faruk da geldiğine göre dalabiliriz. Aa, önüme geç Faruk. Koru beni. Hello. Şey gibi oldu. Hani o TikTok videolarında vardı. Hello. <laughs> Kafa koş. Patladı. beş saniye sonra ben de geliyorum ve oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni Brawl Pass geldi. Çok sevindim. Ve yeni karakter Colette de geldi. Yani bence çok iyi. Onlar orada ölsün başımızın belaları. Şuraya ultimi atayım. Ultimin adını Vik Vik koydum. Çok seviyorum. Koş. Öldür. Aa, on bin sekiz yüz otuz yedi vuruyor. Hı. Aa, ikisi birbirini öldürdü. Ben de arada kaynadım. Aa, Faruk gel buraya yetiş. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır olacaktı. Ama olamadı. Hı, bug oldu. Ben de o arada Brawl Pass'a bakayım. Yeni Brawl Pass geldi. Poco Stars geldi. G ve yeni karakter Colette geldi. Ve bu Colette'nin kötü Colette'si de geldi. Ve en sonda rozet paketi de var. Evet, bunda bug oldu. Ben çıkıyorum. Tek hesaplaşmaya gireyim.
mister P. mister P de güzel bir karakter. Ama birazcık nasıl desem. Sık bana. Hatta sıkma, niye sıkıyorsun? Ultimi şuraya atayım. Ulti git sana saldır. Ulti koru beni. Ultiye bak hele ya. Seni alır mıyım? Belki. Ha, otomatik basmaya bak hele. Ya sen niye bana kafayı taktın? Oh. Bu ne lan? Her taraftan geliyorlar bana. Demeyin bu çocuk kötü oynuyor. Her taraftan giriyorlar. Acaba seni alır mıyım? Seni alır mıyım Tik? Alabilirsin abi. Oha! Tik beni nasıl aldı? mister P kötü ya. Çık mister P'den. En sevdiğim karakter olayım bari. Bir olayım. Faruk yirmi bir gelmiş, onu da davet edeyim.
Hı.
Let's see what's buzzing.
Eh. Elmas kapmaca ne alaka?
So many specimens to discover.
Gitmesi.
What a fascinating biosphere.
Neyse ben devam edeyim. altı dakika oldu bile.
What a fascinating biosphere.
Yeni görevler keşke gelse ya. Ha. Ha. Yerini ifşa ettin. Tek hesaplaşmaya ne görevim vardı? Üç kere kazandı değil mi? Aynen. İşi sağlama alayım. Birisi var mı? Heh, burada var. İyi. Bir kişi daha aldım. Bak ultim var. Kork benden. O şey Zeki'yi öldürsene. Bunlar gerçekten oynamayı bilmiyor ha. Aa, sıkmadı bile ya. Neyse bir görevimi tamamlamış oldum. Aa, yani bir görevimin bir tanesini yapmış oldum.
So many specimens to discover.
Colt alır mıyım? Alamam ben. Çünkü benim canım kadar sıfır. Gel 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 hadi gel. Gel hadi gel. Gel hadi. <laughs> Altın vuruşum doldu. Ben bir ultimi doldurayım var ya uf. Ta. Nita sen gel, sırada sen varsın. Bunlar niye birden bu kadar korkuyorlar? Oha. Balı ceketi var mı acaba, yok mu? Benim balı ceketi de güzel ama. Aa, internet hatası. Ay bak bana gelirsen var ya. Vallahi sandıktan çıkarıp ayırırım seni. Ben ne yapıyorum burada ya? Neyse.
O arı girecek mi acaba? Sıkıyor. Değdi. Tamam değer mi? Ayı kazandı. Vallahi ayı kazandı. Helal olsun. He. Ayı beni de almasın. Ay abi beni alma. Dayı. Hayır. Ya ben sıktım o kadar ya. O ayı herkes aldı var ya. O ayı oyunun kralıdır herhalde. Kralı.
Fascinating biosphere.
<laughs> Öyle öyle bir diyorum ben de. Kralı. Kral. Şimdi ilerleyeyim buradan.
Let's go explore.
Max Energy. Gelmedi ki. Gelmedi ki. O gelmesin diye hareket ediyor. Ben yerimde duruyorum.
Can you be more annoying?
Ha, bu sefer tuttu. Gel, ikinci vuruşum benim serttir. Başka bir şey yok yani. Ben niye boş boş konuştum? Hmm, bu videonun da burada sonuna gelelim. Çünkü on dakika on saat on dakika geçmiş. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.